Selamünaleyküm arkadaşlar. 14 Nisan 2023 Cuma günündeyiz. Şu an ikindiden sonra. İkindi geçmiş durumda. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Köyümüzde hava bugün arkadaşlar parçalı bulutlu. Güneş arada bir kendi yüzünü gösteriyor. Fakat genel olarak bulutlu görünüyor. Şu an köyümüzün okulunun yanındayım. Çatıdan düşen karlardan dolayı demir parmaklıklar yatmış durumda. Evet arkadaşlar, sürekli evden ayrılmış duvarı gösteriyordum. Bugün de o evin arkasındayım. Rahmetlik Reşit Hoca'nın evi. Gördüğünüz gibi bu kısımda duvar tamamıyla köşe olarak hem beton olan yer hem de toprak olan yer yıkılmış durumda. İç kısımda şöyle alta doğru çökmüş durumda. Fakat yamuk duvar halen sapasağlam duruyor, toprak olan yer. Bu kısım beton olan yer. Buralarda da iyice ayrılmalar olmuş zaten. Sarı. Piş, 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 piş. Evet, öyle bir bakıyor ki üzerime zıplayacak gibi.
Bu evde Salih abinin evi, Salih Yiğit. Hemen hemen birçok şey bitmiş durumda. Evin inşaat olarak. İç kısmı kaldı sadece. Kedi ezileceksin ama ayağımın dibinde de. Burası da Hacı teyzemgilin ev. Tabii yukarı başlayınca başım dönüyor. Ev çok yüksek arkadaşlar burada. Evet. Kedicik, hayır tırmalıyorsun sen oğlum, seni sevmeye gelmiyor. Geçen seveyim dedim arkadaşlar. Elimi bir güzel tırmaladı kedicik. Çık oradan. Video çekiyorum, çık. Elimi tırmalayacaksın. Çık oradan. Kedi senin yüzünden rahat çekemedim ya. Üstüme mi atlayacaksın? Üstüme mi atlayacaksın? Aleykümselam. Evet arkadaşlar, ağaçlar açmaya başladı iyice. Aleykümselam. Yeşermeye başladı, şu şekil göstereyim. Daha artık bahar geldi diyebiliriz arkadaşlar. Burası bizim mahalle. Burası şu an imam kalıyor. Öğretmen evi. Of Allah'ım of.
Önümüzdeki hafta bugün Ramazan bayramı. Yani koskoca bir ay neredeyse bitti. Mübarek günler hızla su gibi akıp geçiyor arkadaşlar. Allah nice nice mübarek günleri görmeyi nasip etsin. Ümmeti Muhammed'e. Amin. Tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazları Allah kabul etsin. Kılmayanlara da Allah nasip etsin. Amin. Çıkaracağım. Tamam. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.